Evet. Ne oynuyoruz bugün?
Evet, Castles of Tuscany oynuyoruz. Bir Stefan Feld oyunu.
Tuscany. Yine evet.
Tatlış bir Stefan Feld oyunu anlatacağım size.
Yine Feld'den.
Şimdi kimiz, neyiz, ne yapıyoruz?
Anlat bakalım. Kimiz neyiz? Bu çok önemli bir konu.
Neymişiz? 15. yüzyılda İtalya'da zaten Tuscany'deyiz. Prensiz, ben prensesim. <laughs> Herkes kendi alanını kuracak ve alanını genişletip zenginleştirmeye çalışacak. Herkese şu ABC diye tanımlanan şeylerden birer tane vereceğiz alan tile'larından. Örneğin ben alayım direkt ABC.
O nasıl bir B'dir ya?
<laughs> Biraz el yazısı olmuş. Sana da ABC verelim.
Bunu Feld yazmış diyorlar. Feld'in el yazısıymış diyorlar.
<laughs> Böyle detayları sen bilirsin. Şimdi bunu gerçekten ben yedim onu.
Götümden atıyorum. Evet. Evet. Güzel atarım.
Bunu yani şöyle çok dışarıda kalmayacak şekilde ya böyle olabilir, şöyle olabilir, şöyle olabilir. İstediğin gibi evire çevire bunu şey yapabilirsin. Yani şöyle yapamazsın <laughs> yani. Bu yanlış. Hepsi dikey olacak ve çok böyle uca gitmeyeceksin. Bir tane boşluk kalmayacak şekilde herkes istediği şekli alıyor ve oyuna başlıyor. Bu bizim alanımız. Buraya koyacağız topladığımız parçaları.
A, B, C yani.
A, B, C'yi birleştirdim. Bunu doldurmaya çalışacağım oyun boyunca. Sonra herkesin önünde böyle bir alan var. Bu bizim işte tamamladığımız yerler tamamlandıktan sonra bize gelecek bonusları tek tek gösteriyor. Önce şunu başlayayım. Bu bir kale tile'ı. Bunu istediğimiz bir yere koyup oradan başlayacağız. Yani ben zaten 3 tane yerim var.
Tabii koyarken
Bu başlangıç. İstediğimden birinden başlayacağım. Bunun şeyi, farkı şöyle anlatayım. Şurada 8 tane tile açık olacak. Normalde biraz Burgundy'de zar falan atıyorduk. Bunda zar değil de Ticket to Ride misali kart çekerek yapıyor olacağız bir şeyleri. Kartlar da burada. Burada görülen her bir tile'ın her bir renkte kartı var. Sarı, yeşil, işte turuncu. Bunların her biri şu tile'ları gösteriyor.
Kaç çeşit şey vardı? Şuradakiler herhalde zaten. Kaç? 8 mi?
2, 4, 6, 8 tane varmış. Evet. Her bir alan tamamlandığında da, yani her bir tile koyduğunda da o sana bir bonus verecek. Onların üstünden tek tek geçerim.
Şimdi yapacağımız 3 şey var bir roundda.
Ne onlar?
İki kart çekmek <laughs> birincisi.
Hı.
Şöyle o da. Şuradan bakabilirsin. İki kart çekme işareti var. Ama benim bir bonus tile'ım varsa böyle mesela iki kart çekme aksiyonu yaptığımda artı bir fazla.
Hı. Ha, bunlar bonus tile'lar.
Şuralar bonus tile'lar. Örneğin şunu da almış olayım oyunun ilerleyen vakitlerinde. Ne zaman bir kart çekme aksiyonu yapsam o zaman ben 4 artık çekiyorum. 2, normalde 2 çekeceğime 4 çekiyorum.
Hı. Hı.
Bu böyle bir bonus tile. Normalde bir tane tile saklama yerimiz var. Yani ortadan önce tile'ları alıyor olacağız. Buramıza koyuyor olacağız. Sonra buradan şehrimize bunları yerleştiriyor olacağız.
Ortadan direkt alıp şehrime koyamıyorum.
Ortadan direkt alıp koymak yok. Burada da koyma yeri olarak bir tane yerle saklı hakkımız var. Ama bunu yine bonus tile'larla genişletebiliyoruz. Bunu aldığımızda bu bize direkt 2 puan veriyor. Ayrıca da 2 tile bundan sonra hem bunu alırım hem bunu alırım. Sonra elimde kart gelme durumuna göre önce bunu yaparım sonra falan gibi değiştirebilirim.
Hı. Kart gelme durumuna derken onu koyarken ne yapıyorduk?
Şöyle tile'ı koyarken önce buradan aldın.
Ha.
Alınca o zaman aksiyonların üstünden geçmeyeyim mi ya?
Ha. Aksiyonu bir dakika, birinci aksiyon yapabil.
Karıştırıyorsun şu anda kafamı. Birinci aksiyon kart çekme.
Ha, kart çekme yaptın.
Kart çekmeyi anlattım.
Kart çekme normalde iki kart çekiyorsun.
Bonuslar. Evet, iki kart bonuslar böyle.
Tamam, o zaman ikinci aksiyon ne?
Ondan sonra gelelim. İkinci <laughs> aksiyona geliyorum. Bir ortadan tile çekmek.
Hı.
8 tane tile'ımız var. Görülen ortada şu arka tarafı bej olanlar.
Hı.
Ben örneğin diyelim ki şuradan başlıyor olayım. Bunun etrafına yayılıyor olacağım ya. Ona göre bir plan yapmam lazım.
Hı.
Kırmızı alabilirim mesela ortadan.
Ne planlıyor?
<laughs> Ya da mavi alabilirim, sarı alabilirim. Hepsi oluyor şu anda. Örneğin kırmızıyı aldım. Buraya koydum.
Hı.
Bunu alınca önümüzdeki şu 3 tane 7'şerliden deste var. Herkesin kendi renginde. Yeşilin yeşil renkte, kırmızının kırmızı renkte.
Hı.
Buradan bir tane birinci desteden yerine yenisini açıyorum. Yani bu bejler bir daha bir özel durum var. O zaman kullanılıyor sadece. Normalde hep bir tile alındığında buradan kendimizinkinden yere ortaya bir tane açıyoruz. Bu da biraz round tracker gibi. Bu birinci deste bittiğinde birinci round bitiyor.
Hı.
İkinci deste bittiğinde ikinci round, üçüncü deste bittiğinde üçüncü round bitiyor ve oyunu son skorlamasını yapıp bitiriyoruz. Çabuk sürüyor zaten, hızlı bir oyun.
Hı.
Bu da böyle. İkinci round birinci aksiyon kart çekmek, ikinci aksiyon ortadan tile almak, üçüncü aksiyonda daha önceden almış olduğumuz tile'ı şehrimize yerleştirmek. Bunu yapmak için de bir karo yerleştirmek için iki tane o renkten atmamız gerekiyor elimizden. Mesela şu bir kırmızı, Şu da bir kırmızı.
İki mi?
2. Bir karo yerleştirmek için iki tane aynı renkten atman lazım.
Hı.
Kırmızı karo yerleştiriyorsan iki kırmızı atacaksın.
Evet.
Ama şöyle bir durum var. Örneğin ben çektim çektim gelmedi. Bir tanesini iki farklı şey atarak, iki aynı yani farklı ama iki aynı <laughs> atarak onun yerine geçebilirsin.
Tamam. Bir kırmızı tile koymak için bir kırmızı, iki de o başka bir şeyden aynı olmak şart.
Sayabilirsin. Atabilirsin ya da hiç mi gelmedi?
Hiç gelmedi.
Şöyle de yapabilirsin. Yani bu bir kırmızı yerine geçecek.
Evet.
Bu bir kırmızı yerine geçecek.
Hmm.
Ama tabii daha fazla kart harcamış olacak.
Ticket to Ride.
Ticket to Ride aynen. <laughs> Bir de bir başka şey de şu turuncu işçilerimiz var bunlar. Bunları turuncu tamamladıktan sonra, yani turuncu karo koyduktan sonra bonus olarak alıyor olacağız.
İşçiler.
Bunlar da
Hexagon onlar ya. Karo değil.
tamam tatlım yani
Karo carcassonne. Yani bence öyle.
şu an kaldım. <laughs> Yani bunun ne önemi vardı şimdiki?
Olsun. Bu karo değil bunlar.
Tamam, hexagon mu diyeyim yani? Tile diyeyim o zaman.
<laughs> Bilmiyorum.
Bu işçilerle de bir kart, işte ben tile'ın Türkçe demeye çalıştığım için kara diyordum.
Tile. Yoksa ama bir dakika. Tile karo olabilir, evet. Hmm.
<laughs> Şimdi üzüldü. Bir kırmızı karo koymak için iki tane kırmızı kart vermek yerine ben her bir kart yerine bir işçi de verebilirim.
Hmm.
Ya da sadece bir kart verip bir işçi de verebilirim. Yani bu işçi bir kart yerine geçiyor aslında.
İşçi bir tane koyacağın kartın yerine geçiyor.
Tabii aynen. Mesela kırmızıyı koyacağım ama elimde bir tane kırmızı var. Birini de buradan harcayıp verebilirim. Yani yine iki kart vermiş oluyorum gibi düşünüyoruz.
Yine işçiler eziliyor, görüyor musun?
Evet, bu da böyle. Yani sonuç olarak bu 3 aksiyondan birini yaparak burayı dolduruyor olacağız.
Hmm.
Doldurdukça bir karoluk yer tamamlarsak 1 puan, 2 karoluk yer tamamlarsak 3 puan, 3 karoluk yer tamamlarsak da 6 puan alacağız. Bu yeşil
Yeşil.
<laughs> track'te ilerliyor olacağız. Birinci round bittiğinde yeşil track'teki puanlarımızı kırmızıya aktaracağız. Sonra yeşil track'i sıfırlamadan kaldığımız yerde devam ederekten, örneğin ben birinci roundda şöyle bitmiş olsun.
Ne oluyor ne? Hı.
Tamam mı? 15, 18.
Hı.
Birinci roundda şuradaki karolar bitti. Birimizin karosu bitti. Eşit sayıda round oynadık. Ben first player'dım diyelim ki. Sen de oynadığın turun bitti. Birinci roundun sonunda skorlamayı kırmızıya aktarıyoruz. Yeşilde kaç kazandıysak onu kırmızıya aktarıyoruz. 15, 18. Pıt, pıt. Daha sonra bunu sıfırlamadan ikinci rounda oynamaya başlıyoruz. Bu deste bittikten sonra Diyelim ki yine bıt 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 aldık bir şeyler. Bıt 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 aldık aldık. Bu sefer tekrar yeşili kırmızının üstüne ekliyoruz. Ekleye ekleye gidiyoruz yani.
Hı.
İkinci roundda tekrar ben mesela 30 almışım. 30 artı 15'ten 45'e gidiyorum. Sen de bula bula.
Hı.
Üçüncü roundda tekrar bunu yapıyoruz. Üçüncü roundun tek farkı vardı. O da şey. Normalde ben ve sen eşit sayıda oynuyoruz. Ama bu end game şey olduktan sonra, başladıktan sonra herkes bir round daha oynama hakkına sahip oluyor.
Hı.
Bu da farkı. Üçüncü roundun farkı.
Ne?
Şincük. Anlatacağım bonus tile'ları var.
Bonus tile.
Bonus tile'ları bu ekstra bir kart çektiriyor.
Evet.
Bu ekstra bir tile tutturuyor. Bunu sonra anlatayım. Bu ne zaman bir turuncu karo koyarsan buraya normalde bir işçi kazanıyorsun. Ama şu bonusun varsa ne zaman bir turuncu tile koyarsan iki işçi kazanıyorsun.
Bu bonus tile'ı alma da kırmızı koyunca oluyor herhalde.
Evet, ona da geleceğim. Bu şey marble, mermer.
Hı.
Şu beyaz marble taşlarımız var. O da ne zaman bir gri karo şehrimize koyarsak o zaman bir bu taştan alıyoruz. Burada bunları saklıyoruz. Normalde bir bu olursa ikişer alıyoruz. Bunları da istediğimiz roundda atıp ekstra bir aksiyon yapmak için kullanabiliyoruz. Ama bir roundda sadece bir kere kullanılabiliyor. Bir de aldığın roundda kullanılabiliyor. Bu da bu. Şu da ne zaman bir şu at arabası olan tile'lardan koyarsak şu renk. Oraya koyamam tabii, bitişik gitmem lazım. Ne zaman bundan koyarsam öncelikle tabii burası birlik olduğu için bir puan bir alıyorum. Şurada birlik tamamladığım için. Daha sonra bunun bonusunu alıyorum. Neymiş bunun bonusu? Şu kartlardan bir tane çekmek. Burada çektim. Burada ne geldi? Kırmızı track'ten bir puan ilerlemek, bir de kart çekmek. Burada böyle güzel güzel şeyler var. Örneğin bir yeşil puan, iki kırmızı puan, iki kart çekmek ya da işte bir marble, bir işçi çıkabiliyor. Hep böyle güzel özellikler var buradan çıkan. Buradaki bonusu almış olsaydık ne zaman bir şu 5 tile tam koyduğumuzda bir yerine 2 kart çekip onun içindeki bonusları alıyor olacaktık. Bu da böyle. Şimdi bir de şeylerin üstünden geçtik miydi? Tamamdır. Şu tek tek hangi karonun ne yaptığı. Birincisi bu kale tile'ları. Bundan bir tane koyduğun anda ortadaki 8 tile'dan birinden alıp ücretini ödemeden kart veya işte işçiyle ücretini ödemeden direkt şehrine koyuyorsun.
Bunu yaptıktan sonra yine buradan bir yerine gelecek olan şeyi kendi destenden tamamlıyorsun.
Hmm.
Bu bu. İki, şehir tile'ları. Şehirler sana bonus kazandırıyor. Ne zaman bir kırmızı tile şehrine koyarsan gidip bir bonus tile'ı kazanıyorsun. Beşinden birini seçiyorsun. Eğer birisi bitmişse seçemiyorsun doğal olarak. Sınırlı sayıda var çünkü. 3. Bu maviler han tile'ı. Onlarda şöyle bir şey var. Bundan kazandığında yine ne zaman bir mavi koyduğunda şehrine sana bundan geliyor bir tane. Bunu da yine burada saklıyorsun. Yerin yoksa alamıyorsun. Mesela benim dolu olmuş olsun burası. O sırada bir tane mavi tamamlamış olayım. Bunu almam gerekiyor normalde ama yerim yoksa daha doğrusu alıp buradan bir şey atabilirim. Hani atabiliyorum bayağı bildiğin kutuya, oyunun dışına atabilirim.
Hmm.
Ya da direkt almıyorum. O da bir tercih. Bunlar da joker gibi istediğim renk yerine geçiyor ama ben mesela turuncuya koymaya karar verdim bunu. Ben yine iki turuncu atmam lazım kart bunu koyabilmem için. Eğer yeşile koymaya karar verirsem iki yeşil kart atmam lazım.
Hmm.
Yani istediğin tile yerine geçebiliyor bunlar. Bunlar da böyle.
Hmm.
Yeşillere gelirsek, yeşiller de yeşil alan. <clears throat> Bakayım. Şuradan biraz örnek göstereyim. 4 tane yeşil alan var çünkü. Birisi şu hayvanların olduğu yeşil alanlar. Biri buğdayların olduğu. Biri üzüm tarlası vardı. Bir de şey vardı. Zeytin ağaçları vardı. 4 tane şey var.
Bir de şey vardı ya.
Farklı.
Çiftli vardı sanki.
Ne? Çiftli mi?
Çift.
Ha, tabii çiftli de var. Dur. Yani 4 cins var.
Hmm. Cins.
Dur. Burada yok ya, o bizim tile'lardan herhalde.
Hmm.
Şunların arasından çıkacak. Bir de bazıları mesela bir tarafında hem buğday var hem işte yeşil, ne onun adı? Zeytin <laughs> tarlası var gibi gibi ikili de olan olabiliyor.
Hmm.
Bunun skorlaması da her bir yeni koyduğun şey için bir puan alıyorsun. Ne demek yeni? Mesela ben bunu koydum diyelim ki. Ya şuradan başlamış sayalım. Çünkü normalde bitişik gidiyoruz ya. Mesela ben bunu koydum. Bu yeşil alanda bu yeni bir şey. Tile. Yani yeni bir tile derken daha önce bu tarzdan yoktu. O yüzden bir puan aldım. Daha sonraki round gittim bunu koydum. Bu işte üzüm tarlası diyelim ki bundan yoktu. Farklı bir şey koyduğum için yine bir puan aldım. Her farklı bir şey koyduğunda bir yeni puan alıyorsun. Ama mesela buraya buğday koysaydım hiç puan almayacaktım. Çünkü aynı oluyor.
Hmm.
Bu da böylele.
Şu grilere gelelim. Grilerde maden, ne zaman bir gri tile yerleştirirsen şehrine ortadan bir şu mermer tile'ından alıyorsun. Taş alıyorsun. Bunu da istediğin round atıp bir ekstra bonus aksiyonu yapabiliyorsun. Ne yapacağına sana kalmış. Aynı aksiyonu bir daha da yapabilirsin.
Ama bunun sınırı yok herhalde değil mi? İstediğin kadar mermer alabiliyorsun.
İstediğin kadar mermer alabiliyorsun. İstediğin kadar işçi alabiliyorsun. Burada sınırlı olanlar sadece şu tile'ın durduğu yer.
Tile. Hı.
Bir de o mavilerde işte sınırlı koyabilmen.
Hı.
Onun dışında şu ikisinin sınırı yok. Buraya istediğin kadar koyabilirsin. Sadece bir roundda bir tane harcayabiliyorsun bu mermeri. Sarılar, manastırlar. Manastır tile'ı koyduğun zaman direkt örnek geliyor. Hop koydum. Otomatik birlik bir yer tamamladığım için bir puanımı ilerlettim. Bir de 3 kart çektim. Bu sana direkt 3 kart çektiriyor.
Hı hı.
Buradaki bonus şeyi hiçbir şeye yaramıyor. Yani şu bonus burayla alakasız. Bu sana artı bir sadece normal aksiyonunda çektiğin zaman veriyor. Sarı tamamladığında artı birin yok yani.
Hı.
Turuncular köyler. Burada işçi işte veriyor sana. Ne zaman bir turuncu tile koyarsan artı bir işçi kazanıyorsun. Eğer bonus tile'ın varsa 2 işçi kazanıyorsun. Bu bu kadar. Bu da zaten anlatmıştım. Şu at arabası olan bej renk karoları da koyunca şu desteden bir kart çekip bunun güzel şeyini alıyorsun. Özelliğini üstündeki.
Şu bonusu oradaki peki bu ne işe yarıyor ya? Ben unuttum.
Nasıl ya? Ekstra kart çektiriyor işte sana.
Yani ha, normalde kart çekme fazında o aksiyon yani kart çekme aksiyonunda normalde oyunun başında iki tane çekiyorum.
Normalde evet. Artı birin var. Evet. Evet.
Ama onunla 3 çekiyorum.
Aynen öyle. Ya da 4.
Bu 3. Ha, ya da 4.
Ya da 5.
5.
<laughs>
5'te ters çekiyorsun.
Yok. Böyle.
Ha.
Son olarak bir şehrimizde bütün turuncuları tamamladığımda örneğin ben şunun 3 puanını alıyorum. Ters çeviriyorum. Bundan sonra ikinci kez biri tamamlarsa 1 puan alıyor. Başka birisi mesela şehrindeki bütün yeşilleri tamamladı. 4 puan yeşil track'ten ilerliyor. Bunu ters çeviriyor. İkinci yeşillerini tamamlayan kişi 2 puan alıyor. Üçüncü kişi, yani 3-4 kişi oynayacak olsaydık da onlar puan alamıyor olacaklardı. Bu da oyunun son puan veren kısmısı.
Evet. Bu mu yani oyun?
Bu 3 round sonunda bitecek.
Çok mu seviyorsun sen bu oyunu?
Seviyorum çünkü hızlı, kolay, öğretmesi kolay, anlaması kolay, oynaması eğlenceli.
Hı.
Oynamadan yorum kısmına geçtim.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Hadi oynayalım, gel.
İyi. Hadi.
Otur.